Herkese merhabalar. Bugün Kadıköy Cuma Pazarı'dayım. Üst kattayım. Kumaş bölümünde. Şöyle göstereyim kumaşları. Bu şekilde şeyler var.
Al 100 lira, al 100 lira, halı yolluk 100 lira.
Halı yolluk 100 liraymış. Şöyle göstereyim.
Yok abla yok, 5 metre abla, 5 metre.
Kaymaz. Şöyle kumaşları da göstereyim. Şöyle kumaşlar var. Bu ince kumaş. Şöyle bir kumaş var. Arkası böyle. Şöyle bir kumaş var. Bu tezgahta da fermuarlar falan var. Burada perdeler var. Şöyle göstereyim. Tüller var. Böyle moru var. Şöyle göstereyim. Arka tarafı bu şekilde. Diğer tarafı da bu şekilde.
Ben lan müşteri bekle müşteri.
Böyle. Şöyle incik boncuklar var. Şöyle göstereyim.
Şey, makine iğnesi var mı?
Bu tezgah bu şekilde. Bakalım. Bu tezgah da bu şekilde. Böyle. Rengarenk kumaşlar var.
Evet.
Burada da kadife kumaşlar var burada.
Ona göre o temel verme yani adama.
Arkası böyle. Önü böyle.
Sen ona temel verme yani.
Böyle.
Aldım işte. Gerisi de kalmadı.
Kalabalık bugün burası.
50 liraya yaptım.
Şöyle kumaş var. Atkı kumaşı. Bunlardan atkı da yapılıyor. Bu kumaşlar birazcık ince. Şurada iplikler falan var. Atkı kumaşları gelmiş. Böyle bu rengi var. Şu şöyle var. Bir de bu renklerinden var. Ben şunu çok sevdim. Şöyle. Biraz ince ama idare eder. Şöyle var. Burada başka bakalım. İleri doğru gidelim. Neler varmış. Üst kat birazcık büyük. Hani bilenler biliyor. Hepsini gezmeye çalışacağım. Şöyle kumaşlar var. İnce kumaş, kalın kumaş, karışık kumaş. Şöyle var. Perdeler var böyle. Bu şekilde tül. Buradaki kumaşlara bakalım. Şöyle bir kumaş var. Böyle rengarenk kumaş var. Böyle buradaki kumaşlar. Çoğu tezgahların kumaşları güzel ama. Yani dokunduğun zaman anlaşılıyor.
Ben kendim hani elimden geldiği kadar da biliyorsun zevklerini gösterişi şey yapar.
Burası ince. Önü bu şekilde, arkası siyah.
Beğenir misin bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonuç olarak her işin bir emeği var. Bu işin de bir emeği var. Sizler için geziyorum, çekiyorum, paylaşıyorum. Şöyle bir kumaş var. Seç al 15 diyor. Karşıda bir tezgah var. Bakalım neler var orada. Kırlentmiş. Kırlent şeyleri. 15 liraymış. Bu renk böylesi var. Şöyle var. Bunu seccadeden yapmışlar galiba. Şöyle bir kumaş var. Böylesi var. Bu şekilde bu tezgah komple 15 TL. 150 liraya şurada fırsat ürünleri diyor. Şöyle bir hırka var. Şöyle bir kazak var. Bu birazcık ince.
Polarlar değil mi?
Bu ince, bu kalın. İçini göstereyim. İçi böyle.
150 150 lira.
Bunun içi de böyle ama ince. Şöyle tezgah göstereyim. Ya çok fazla da bir şey yok gerçi de. Şöyle göstermeye çalışayım. Hırka kazak var burada. Şöyle hırka var, kapşonlu.
Yani tezgahların çoğunu gezmeye çalıştım. Bazı tezgahlar şöyle göstereyim. Kalabalık. Yani bir şeye girip bakamıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Rengarenk var. Burası Salı günü kuruluyor. Cuma günü kuruluyor. Bir de pazar günü kuruluyor. Pazar günü kurulan antika pazarı olarak geçiyor. Cuma günü olan bit pazarı geçiyor. Salı da normal sosyete pazarı olarak geçiyor. Nasıl gidildiğini de hemen size kısa ve özetleyeyim. Aktarma yapacak olanlar Ayrılık Çeşmesi'nden aktarma yapıp Kadıköy'ünden Ünalan'a bineceksiniz. Ünalan'da indikten sonra Aksaray AVM'nin o tarafa çıkıyorsunuz. Aksaray AVM'nin o tarafa çıktıktan sonra zaten maksimum 10 dakika falan yürüyorsunuz. Hemen zaten karşıda görünür. Metrobüs ile gidecek olanlar Uzunçayır'da iniyorsunuz. Uzunçayır'da da iniyorsunuz. Oradan da aynı şekilde Ünalan metrosundan böyle şey oluyor. Geçiş var. Oradan geçtiğiniz zaman tekrar aynı şekilde orada da 10 dakika falan yürüyorsunuz. Yani bu şekilde bu tarafa gelebilirsiniz. Aklınıza takılan olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlarda sorabilirsiniz. Yani hemen hemen çoğu tezgahı gezdim. Bir daha sizin için şöyle şu şekilde gezeyim. Şu tezgaha bakayım neler varmış. Bu var 150 TL. Şöyle bir hırka var. Şöyle hırka var. Siyah. Bu şekilde kazaklar var. Evet, kumaş bölümü bu şekilde. Biraz sonra aşağı kata ineceğim. Part 2'de görüşmek üzere.